Redmi Note iki cihazlarda şarjla ilgili bir sorunumuz olduğunda şema ile arızayı nasıl bulacağız? Bugün o konuyu işleyeceğiz. Öncelikle cihazımıza ait şemayı açtıktan sonra V B U S yazıyoruz ve e, Kontrol F yapıp V B U S yazdıktan sonra zaten şema bizi otomatik olarak o sayfaya yönlendiriyor. E, buradan başlayacağız arkadaşlar. V B U S U S B in, yani giriş demek istiyor. T P altmış dört on birin ayağından test noktamız bu. Burada öncelikle beş voltun olup olmadığını bakacağız. Eğer burada şayet beş voltumuz varsa bizim şarj soketine hiçbir şekilde müdahale etmemize gerek yok. Yani sonuçta buraya beş volt geldikten sonra şarj soketimiz sağlamdır. Yani şarj soketimize böyle durumlarda, yani burada beş volt olduğunda nasıl müdahale ederiz? Ee, ki başımıza geldi, onu da izah edelim. E, şarj alıyor ama misal belli bir seviyeye kadar aldıktan sonra mesela yüzde elliye kadar çıkıyor veya yüzde kırka kadar çıkıp ondan sonra yüzde kırktan sonra geri düşürmeye başlıyorsa o zaman şarj soketimizde oksit vardır. E, ancak o zaman e, böyle bir durumda şarj soketimize müdahale edeceğiz. Haricinde burada beş voltumuz varsa e, diğer tarafa müdahale edeceğiz. Yani şarj almadığında. Devam edelim arkadaşlar. İleri diyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi e, V B U S in, yani girişimiz bize nereye giriyormuş ona bakalım arkadaşlar. Entegremize giriyor. V B U S in. Entegremizin kodu neymiş ki bunları not alın, biz de not alacağız. Çünkü anakart üzerinde gösteriyoruz. U yirmi bir sıfır bir entegremize geliyor. Bu bizim aynı zamanda çoğul bir entegremiz. Yani çoğu şeyi içinde barındıran bir entegre. Beslemedir, e, audiodur veya buna benzer çoğu devre bu entegrenin içinde mevcut. Bunun içine şarj devresini de eklemiş arkadaşlar. Şu şekil bir ayrıntıya daha bakalım. Burada dikkat edeceğimiz bir şey daha var arkadaşlar. Ee, şimdi şu şekil yaptıktan sonra şöyle sağa doğru gidersek zaten gösteriyor. Ee, J yirmi bir sıfır bir bizim batarya konnektörümüz. Batarya konnektörümüzün artısı da burası V B A T ve entegreden çıkış ucuna bakalım. Buradan da batarya ucu, bataryamıza çıkış yapıyor şarj voltajımız. Burada ölçeceğimiz ayak C yirmi bir yirmi yedinin ayağında e, tetikleyen bir voltaj olması lazım. E, bu da üç ile iki ile üç arası bir voltaj veya üç nokta bir gibi bir voltaj olması lazım. Bu da bizim bataryaya çıkış ucumuz. Bu da ayrıntı olarak e, belirtelim. Şimdi bu gösterdiğimiz parçalardan sonra anakart üzerindeki yerlerine bakalım. Ben buraya not almıştım.
Bu şekil. Öncelikle ne demiştik? T P altmış dört on bir. İlk önce burayı ölçeceğiz arkadaşlar. Resmimizi biraz büyütelim. T P altmış dört on birimiz burada. Ve burada da beş voltumuz olacak. Burada beş voltumuz varsa şarj soketimize hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Çünkü buraya beş volt geldikten sonra şarj soketimiz sağlamdır. Devam edelim. Neydi? C yirmi bir otuz iki demiştik giriş ucuna entegremize. Gördüğünüz gibi buradan giriyor. Ve C yirmi bir otuz ikinin bir ayağı şase, bir ayağında beş voltumuz olacak. Buradaki voltajı da ölçelim çünkü arada yol kopluğu olabiliyor bazen. Emin olalım. Buradaki beş voltumuz var mı ona bakalım. Ee, anakart üzerinde de gösterelim yerini. C yirmi bir otuz iki. Resmimizi biraz büyütelim. C yirmi bir otuz ikimiz de burada arkadaşlar. Bunun bir ayağında beş volt olacak. Diğer ayağı şase. Onu da ölçelim. Buradaki beş voltumuz varsa e, entegremize bakacağız. Buradaki beş voltumuz düşük veya yoksa veya çok zayıfsa o zaman şu şekil yapacağız. P V altmış dört on yazalım. P V değilmiş arkadaşlar. Yeniden düzeltelim. Şu şekilde bir daha bakalım. Yanlış bakmışız. V bus in diyor. Fatih Van altmış dört olmuş arkadaşlar. Bu da bizim sınırlayıcı bir zener diyotumuz. E, bu diyot da biz sızıntı olduğunda veya kısa devreye girdiğinde oradaki voltajımızı keser ya da e, bir volta kadar düşürür. E, bu da aklınızda olsun. Sızıntı varsa voltajı düşürür. Kısa devresi zaten tamamen keser. Orada voltajımız olmaz. Bunun anakartta yerine bakalım. T V altmış dört on. Evet, buraya da bakalım. Evet, altmış dört onumuzu bulalım burada. Şöyle tekrar şöyle yapalım. Bir ileri bir geri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar F V altmış dört on zener diyotumuz da burada.
Bu diyotumuzu da gösterdikten sonra şimdi e, not aldığımız kağıttan sırayla nereye müdahale edeceğimizi tek tek gösterip videomuzu sonlandıralım inşallah. Ne demiştik? Önce T P altmış dört on birin ayağındaki voltajı ölçeceğiz. T P altmış dört on birimiz neredeymiş? T P altmış dört on birimiz burada. Burada beş volt olacak. <clears throat> Daha sonra Fatih Van altmış dört onda beş voltumuz olacak ve e, bu diyotta sızıntı var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Daha sonra C yirmi bir otuz ikinin ayağın, pardon yanlış oldu. yirmi bir otuz ikinin bir ayağında beş volt olacak ve bu beş voltumuz da varsa o zaman son olarak U yirmi bir sıfır bir entegremize müdahale edeceğiz. Redmi Note iki cihazlarda şarj arızası olduğunda arızayı bu şekilde bu yolu takip ederek daha kolay buluruz. Kolay gelsin.